Merhaba sevgili koçlar. Güneşi koç, ayı koç, yükseleni koç olan dostlar. Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun diyorum. Yayınıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte aşk hayatınıza bir aylık sürece bakacağız. Yani bir aylık süreçte aşk hayatınıza neler olacak bunlara bakacağız sevgili koçlar. Açılıma başlamadan önce kolektif açılım olduğunu unutmayalım. Uyanları alın, uymayanları da evrene gönderin sevgili dostlar. Evet, hazırsanız başlayalım. İlk burcumuz olan Koç burcu. Evet, hadi bakalım. O güzel enerjinizi gönderin, odaklanın, kendinize odaklanın. Ee, açılımımıza başlayalım. Elbette ki zamansız zamana bir açılım olacak bu açılım. Ee, benimle enerjiniz uyumlanırsa özel danışmanlık almak isterseniz de beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz. İlk önce sizin enerjilerinizden başlayacağız elbette ki. Bakalım e, aşkla ilgili bir aylık süreçte enerjileriniz ne yönde olacak sevgili koçlar? Hazırsanız başlıyoruz. Hadi bakalım, Bismillah diyelim. Hazırsanız hemen ilk kartımızı alalım bakalım. Bismillah diyelim. Kader. Hmm, bir kart daha alalım. Kalpten kalbe sohbet. Bir tane daha alacağız. Suçluluk. Evet. Şimdi sevgili dostlar, kader kartıyla geldiniz. <clears throat> Çok pardon. Kader kartı e, bize şunu söyler. Bir aylık süreçte kaderiniz aşk hayatıyla alakalı değişebilir. Kadersel bir e, beraberlik e, sizi bekliyor olabilir. <coughs> Çok pardon. Burada e, ya da sizin böyle artık e, belki de hiç evlenmediğiniz, bugüne kadar belki de hiç aşık olmadığınız bir kişi olabilirsiniz. E, artık benim kaderimde yok mu? Ben de aşk yaşamak istiyorum, kalpten kalbe sohbet etmek istiyorum e, dediğiniz durumlar içerisinde olabilirsiniz. Şu andaki enerjiniz bu yönde e, görünüyor sevgili koçlar. Yani aşka özlem duyuyor e, duyuyor olabilirsiniz. Aşkı istiyor olabilirsiniz hayatınızda. Bazılarınız için ise e, aşkla ilgili bir suçluluk hissettiğiniz durumlar var dedi kartlar bize. Enerjiler bu yönde geldi sevgili koçlar. Evet, hemen şimdi açılımımıza bakalım. Hadi bakalım açılımımıza geçelim. Şunu şöyle alacağım. Şimdi aşkla ilgili yakın geçmiş diyeceğim. Güncel enerjilerinize bakacağım ve bir aylık süreç diyeceğiz. Sevgili dostlar sizler için. Evet, kartlarımı güzelce karıştırmak istiyorum. Hadi bakalım. Yakın geçmişte aşkla ilgili ne yaşamışsınız? Buna bir bakalım. Bismillah dedik. Evet, hadi bakalım. Bu bardağı da bir yere sığdıramadım. Şimdi yakın geçmişe baktığımızda sevgili koçlar aşkla ilgili e, evet bir aşk, e, bazılarınız için bir aşk yaşanmış burada. E, bu aşkta e, kendinizi yalnızlaştırmışsınız. Yani bu aşk sizi yalnızlaştırmış. E, bu aşk sizi belki de böyle e, kendinizin sizin ne istediğinizi e, böyle bir içe dönüklük yaşamış olabilirsiniz. E, bu yüzden de yalnızlaşmış olabilirsiniz. Akabinde e, kimileriniz için de e, bir tecrübe olmuş bu aşk size. Belki gücünüzü, cesaretinizi kaybetmenize neden olmuş. Yalanlara maruz kalmış olabilirsiniz. Kimileriniz için ise e, bu aşk hayatında e, nasıl diyeyim? Belki karşı tarafın, belki de sizin anneniz, kardeşiniz ya da anne gibi gördüğünüz, kardeş gibi gördüğünüz bir yakın arkadaşınız e, bu konuda e, sizi hüsrana uğratmış. Yani nasıl diyeyim, böyle onun yalanlarına maruz kalıp da bir e, acı günler yaşamış olabilirsiniz sevgili dostlar. Ya da işte bazılarınız için de belki bir anne, bir arkadaş, bir kardeş sizi biriyle tanıştırmış da olabilir. Ee, yakın geçmişte böyle bir ilişki, böyle bir aşk yaşamış olabilirsiniz.
Bu yalanlara maruz kalmak e, ve e, manipüle de edilmiş olabilirsiniz aynı zamanda. Bunlarla alakalı acı çekmiş, canınız sıkılmış, artık aşka e, cesaret edemeyen, aşk istemeyen e, böyle bir hale gelmişsiniz. Yani aşkta kendinizi güçlü hisset, e, hissetmemişsiniz, gücünüzü kaybetmişsiniz. E, bazılarınız için de aşk mı daha tövbe <laughs> diyenleriniz bile olmuş olabilir sevgili koçlar yakın geçmişte. Peki güncel enerjinize bakalım. Güncel enerjiniz ne durumda aşkla alakalı sevgili koçlar? Güncel enerjinize bir bakalım. Pardon, kamerada şurada bir şeye bakacağım. Tamam. Evet, devam ediyorum. Güncel enerjinizle sevgili koçlar. Kartlarımı biraz iteyim. Bakalım güncel enerjinizde değişiklik olmuş mu? Evet. Güncel enerjinize geldiğimizde kesinlikle tılsım asıyla geldiniz. Yani geçmişteki sizden e, çok da eser kalmamış bu konuyla alakalı aslında baktığımızda. Evet, yeni başlangıç istiyorsunuz. Gerçekten istiyorsunuz. Bakın kader kartı gelmişti enerjilerinizde. Evet, artık e, belki de çok dua ediyorsunuz bunun için. Kimileriniz gerçekten bunun için çok fazla dua ediyor olabilir. E, artık o istediğiniz aşkı, burada yine kader çarkı da geldi. O istediğiniz aşkı e, bulabilmek için çok fazla dua ettiğiniz, artık hazırım, artık istiyorum ee, dediğiniz durum içerisindesiniz. Ee, ve e, bazılarınız için de gerçekten bu kadersel, kaçınılmaz yeni bir aşk var arkadaşlar. Kesinlikle aşk hayatınızda bunu zaten istiyorsunuz. Kimileriniz evlenmek istiyor, yuva kurmak istiyor. E, kimileriniz gerçekten tutkulu bir aşk yaşamak istiyor burada. Ama geçmiş enerjilere baktığımızda e, güncel e, enerjileriniz, yani geçmiş enerjinize göre güncel enerjiniz artık aşk istediğinizi, e, kimileriniz yuva kurmak istiyor, kimileriniz tutkulu bir aşk yaşıyor sevgili dostlar, aşk yaşamak istiyor. E, geldi burada güncel enerjide kartlar.
Şimdi aa, ezan sesi duydum. E, bilenler bilir, e, ezanın maneviyatına ve bereketine çok inanırım. Sizin açılımınıza denk geldi. İlk açılımımız da sizin açılımınızdı. E, kader çarkı da var burada. E, bu bir aylık süreçte şunu hissediyorum. O istediğiniz e, aşk size gelme olasılığı çok yüksek. Tabii ki de detaylandıracağız biraz sonra. E, ama e, bunu hissediyorum sevgili koçlar. Kiminiz için de şöyle bir şey var. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Ee, geçmişe baktığımızda aşk hayatınızda e, çok uykusuz kalmışsınız. E, çok acılar çekmişsiniz. Uyuyamadığınız geceler olmuş. Huzursuzluk yaşadığınız geceler olmuş. Bunu yaşamak istemiyorsunuz. Yani e, geçmişte toksik bir ilişki yaşadıysanız arkadaşlar, böyle de olsun istemiyorsunuz. Yani e, aslında adım atarken de, çünkü burada tecrübe de ettiniz, birçok şeyi görünüyor e, yakın geçmişte. E, adım atarken daha dikkatli olacağınızı, buralara dikkat edeceğinizi de görüyorum burada. Peki bir aylık sürece gelecek olursak, hadi bakalım önümüzdeki bir aylık süreçte kartı aldım, kabul ettim. Kendini açtı. Bakalım aşk hayatınızda neler yaşayacaksınız sevgili koçlar. Evet efendim, bir aylık süreçte aşk hayatınızda sizi neler bekliyor? Buna bakacağız. Buna bakıyoruz. Hadi bakalım. Evet. Kesinlikle bir tamamlanma söz konusu. Burada yarım kaldığınız e, aşk konularında artık kendinizi yarım hissediyorsunuz. Ve birçok yaşanmışlığı da geride bırakmışsınız arkadaşlar. Bırakacaksınız da ya da daha doğrusu bu bir aylık süreçte şunu söyleyeceksiniz. Evet, geçmişte ne yaşadıysam yaşadım. Ee, artık her şey bitti. Ben hayatımda yeni bir sayfa açıyorum. Ee, önüme bakıyorum. Ee, o istediğim, dua ettiğim, Rabbimden dilediğim ya da işte inancınıza göre alın, hiç fark etmez. Ee, yeni bir hayat kuracağım e, dediğiniz süreç olacak ve siz de gerçekten tamamlanma e, yaşayacağınız görünüyor. Burada istediğiniz O aşkın size gelmesi, ya bu evlilik olabilir, aşk olabilir. Lütfen durumunuza göre alın. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Evet, o, o istediğiniz aşk, o istediğiniz yuva size gelecek. E, fakat hala kafanızda belli başlı şüpheler, e, belli başlı belirsizlikler e, yaşayabileceksiniz koçlar. Bakın, aile devrede olacak. Burada aile devreye girecek. Aile söz konusu olacak. Belki sizin aileniz, belki karşı tarafın ailesi. Ee, belki bu ilişkinizle alakalı, belki evliliğinizle alakalı. Ee, güzel gelişmeler yaşanacak. Hep beraber oturulup belki konuşulacak burada. E, maddi konular da e, masaya yatırılacak. E, burada sizin evliliğinizle ya da aşkınızla alakalı. Dediğim gibi ailenin destek olması çok olası geldi sevgili koçlar. Evet, gerçekten e, çok güzel geldi. E, açılım, enerjiler, enerjileriniz, şu andaki güncel enerjileriniz ve bir aylık süreçteki enerjileriniz gayet güzel geldi sevgili koçlar. Peki e, tekrardan e, tam da şu anda an itibariyle e, size mesaj almak istiyorum. İzninizle romantik meleklerimden alacağım. Evet. Tam da şu anda romantik meleklerimiz size bu konu hakkında, yani aşkla ilgili ne söyleyecek bakalım sevgili koçlar. Evet, hadi bakalım. Kartımızı alalım. Geçmişten biri hayatına geri dönüyor olabilir. Bakın burada toksiklik vardı. Toksik bir ilişki vardı. Ee, evet, bu geçmişten biri de hayatınıza geri dönecek olabilir elbette ki. Ama irade tabii ki de size ait. Yaşayıp yaşamayacağınızı, o insanı tekrar hayatınıza alıp almayacağınıza elbette ki siz karar vereceksiniz sevgili koçlar. Efendim, açılımımız bu yöndeydi. Ee, uyumlanmak isterseniz abone olmanız yeterli. Başka başka açılımlarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili değerli koçlar.